Tarih sadece kılıçla hükmedenleri değil, kalplere taht kuranları da yazar. Bu belgesel on beşinci yüzyıl Orta Asya'sında yaşamış, gönülleri ihya eden bir hak dostunun öyküsüdür. O sadece bir alim değil, halkla hemhal olmuş bir mürşidi kamildir. Onun sözleri azdı ama her davranışı bir öğretiydi. Adaletle yaşadı, merhametle davrandı. İsmi dillerde değil, gönüllerde yer etti. O, Ubeydullah Ahrar'dı. Onun hikayesi bir bahar sabahı başlar. Aradan yüzyıllar geçse de adı dualarda anılır, yüzlerde tebessüm olur. Çünkü onun hayatı sadece yaşanmış bir ömür değil, hala yaşayan bir örnektir. Doğum ve nesep. Ubeydullah Ahrar bin dört yüz dört yılında Taşkent yakınlarında Barzan kasabasında doğdu. Ailesi hem ilimde hem tasavvufta derinleşmiş bir soydandı. Soyları Peygamber Efendimiz'e uzanıyordu. Babası Şeyh Mahmud bölgenin saygın alimlerindendi. Dedesi de hem bir alim hem de bir veli idi. Vefatına yakın bütün torunlarını yanına çağırdı. Hepsiyle tek tek vedalaştı. Ubeydullah henüz çok küçüktü. Ama onu görünce kucağına aldı, uzun uzun sarıldı. Ağlayarak şöyle dedi. Ben bu çocuğun büyük bir zat olduğu zamanı göremem. Ama bu çocuk İslam'a büyük hizmet edecek. Cihan padişahları onun sözünü dinleyecek. O an sadece bir veda değildi. Bu sözler onun istikbalini işaret eden ilk işaretti. Bir evliyanın oluşumu. Ubeydullah Ahrar daha gençlik yıllarında ilme büyük bir aşk duydu. Sabah ezanından önce medreseye varır, mum ışığında kitaplarla dostluk kurardı. Okumak onun için sadece bilgi değil, bir vuslat vesilesiydi. Bir gün hocasına şöyle dediği rivayet edilir. Biliyorum ki aradığım yalnızca bilgi değil, ben hakikati arıyorum. O andan itibaren onun yolu fakihlikten dervişliğe doğru yavaş ama kararlı adımlarla ilerlemeye başladı. Zira o, kalbiyle arayan, aklıyla anlayan bir hakikat sevdalısıydı. Henüz çocukluk yaşlarında dahi zikirden bir an bile gafil kalmamaya dikkat ederdi. Bir gün yolda yürürken zikirle meşgul olduğu bir anda ayağı çamura battı. Ayakkabısını çıkarmaya çalışırken onun da çamurda kaldığını fark etti. İçinde bir endişe belirdi.
Ama tam o anda başını kaldırıp ileri baktı ve orada uzakta sabah güneşi altında sessizce tarlasında çalışan bir çiftçi gördü ve içinden şöyle geçirdi. Sen bir ayakkabın çamura battı diye gaflete düşüyorsun. Oysa bak, şu çiftçi güneşin altında zikirle çalışıyor. Zira o yaşta dahi herkesi kendi gibi zikir ehli zannedecek kadar temiz bir kalbe sahipti. Ve o günden sonra bir daha hiçbir dünyevi mesele için zikrini bozmamaya azmetti. Nakşibendi tarikatı. İlimle beslenen arayışı onu maneviyatın derin denizlerine yönlendirdi. Kalbinde bir boşluk vardı ve o boşluk sadece hakla dolabilirdi. Bir gün Nakşibendi silsilesine girdi. Mürşidi Yakup-ı Çerhi idi. Bir keresinde Çerhi Hazretleri Ubeydullah Ahrar hakkında yanındakilere şöyle buyurmuştu. Mürit dediğin mürşidin huzuruna işte böyle gelmeli. Her şey ile manen hazır durumda olmalı. İş sadece icazet yazmaya kalmış. Lambayı, yağ ve fitili hazırlamış. Sadece kibrit çakmak gerekiyor. İlk zikir meclisinde kalbi bir an durdu. Nefesler sustu. Ruhu ürperdi. Sonrasında mürşidi ona şöyle dedi. Evladım, bu yol kalp işidir. Yalnız akılla değil, gönülle de gidilmelidir. İşte o günden sonra Ubeydullah Ahrar sadece bir öğrenci değil, bir sır yolcusu oldu. Kalbiyle dinlemeyi, ruhuyla görmeyi öğrendi. Tevazu yolu. Yıllar geçti. Duaları bereket oldu. Geniş araziler, hanlar, bağlar onun oldu. Ama kalbinde o mülklerden hiçbiri yer bulamadı. Fakir borcunu ödediğinde o sevindi. Bir tüccara sermaye verdiğinde halk kazandı. Medreseye, tekkeye, aşevine gelen her kuruş onu değil, ümmeti büyüttü. O sahip değildi, sahip olunmayandı. Mal elindeydi, gönlünde değil. Çünkü o eşya ile değil, Allah ile aşinaydı. Gerçek zenginlik kalbin tok olmasıydı. O kalp de halk için atan bir kalpti. Ama o sadece hak için yaşardı. Gerçek zenginlik.
Uzaklardan gelen bir derviş Ubeydullah Ahrar Hazretlerini görmek istedi. Yolda geçerken gördüğü mal, mülkün kimin olduğunu sordu. Her defasında bu tarla Hazretin, bu handa Hazretin cevabını aldı. Derviş şaşırdı. Bu kadar malı olan birinden sufi olur mu diye düşünüyordu. Mescide girerken bastonunu kapıdaki görevliye uzattı ve "Oğlum, bu bastona dikkat et, çok kıymetlidir" dedi. Hazretin huzuruna çıktı. Konuşmadan önce Hazret ona şöyle hitap etti. Ey efendi! Allah dostlarına bütün dünyayı verseler bile onların gönlünde senin şu bastona verdiğin kadar değer bulamaz. Adam dondu. Hazret onun kalbindeki bağlılığı görmüştü. O an anladı ki mala sahip olmak değerli değildir. Önemli olan malın sana sahip olmamasıdır. Halkla birlikte. Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin evi de, gönlü de herkese açıktı. Fakirin yoksulluğu, tüccarın borcu, köylünün mahsulü onun derdiydi. Saraylara girse de kalbi tekkeye dönerdi. Çünkü o halkın içinde hakka yakın yaşamayı seçmişti. Tekkesi sadece bir zikir yeri değil, bir adalet mektebi, bir ahlak medresesi, bir gönül sofrasıydı. Her sabah aşevinde kazan kaynar. Her akşam bir yoksulun duası göğe yükselirdi. O, nasihat etmekten çok yaşardı. Çünkü söz kalpten değilse kalbe varmazdı. Bir yetimin saçını okşarken de, bir sultanın kulağına doğruları fısıldarken de aynı duruşla bakardı. Makam aramadı, alkış beklemedi. O sadece insan olmanın ve insan kalmanın yolunu gösterdi. Gücüyle değil, merhametiyle büyüktü. İşte bu yüzden herkesin gönlünde taht kurdu. İstanbul'un Fethi. on beşinci yüzyılın ortaları. Osmanlı'nın büyük rüyası olan İstanbul'un fethi, tarihin en çetin meydan okumalarından biri haline gelmişti. Semerkant'ta, Orta Asya'nın kalbinde, Büyük Veli Ubeydullah Ahrar Hazretleri bir perşembe günü aniden atını hazırlattı. Öğleden sonra hiçbir açıklama yapmadan sadece "Siz burada oturun" dedi talebelerine. Bir talebesi olan Mevlana Şeyh onu gizlice izledi.
Gördü ki Hazret bir sağa bir sola yöneldikten sonra gözden kayboldu. Döndüğünde talebeleri heyecanla sordular. Efendim, nereye gittiniz? Ubeydullah Ahrar Hazretleri sadece şunu söyledi. Türk Sultanı Mehmet Han benden yardım istedi. Ben de ona yardıma gittim. Allah'ın izniyle zafer kazanıldı. Yıllar sonra Hazretin torunu Hacı Abdülhadi İstanbul'a geldiğinde Sultan ikinci. Bayezid şöyle dedi. Babam Fatih Sultan Mehmet anlatırdı. Fethin en zor anında Rabbime yalvardım ve zamanın kutbundan yardım istedim. O an beyaz atlı bir zat belirdi ve şöyle dedi. Korkma, zafer senindir. Kafirin ordusu çok fazla, dedim. Cübbesinin içini açtı, sel gibi akan bir ordu gösterdi. Bunların hepsi İslam ordusuna yardım etmek için geldi, dedi. Şimdi şu tepenin üzerinden üç kere kös vur ve bütün askerlere hücum emrini ver. Ve ben aynen öyle yaptım. O pir de ordusuyla birlikte hücuma katıldı. Zafer işte böyle gerçekleşti. Bu manevi zafer sadece top ve kılıçla değil, gönül ehlinin duası ve yardımıyla kazanıldı. Ubeydullah Ahrar Hazretleri İstanbul'un fethinde sadece bir gönül eri değil, görünmeyen bir ordunun başkomutanıydı. Zamanı aşan miras. Yıl bin dört yüz doksandı. Ubeydullah Ahrar Hazretleri seksen altı yıllık ömrünü tamamlayarak Hakk'a yürüdü. Geride saraylar, hazineler değil, ilim, hikmet ve hizmetle örülmüş bir ömür bıraktı. Onun bıraktığı her dua, her ilim halkası Allah'a açılan bir kapıydı. Bugün bile medreselerin duvarlarında, talebelerin gözlerinde onun nuru parıldar. Bu dünyadan altı asır önce ayrıldı. Ama gönüllerden hiç ayrılmadı. Zira hakiki miras kalplerde saklıdır ve o miras zamana değil, ebediyete kazılmıştır. Gitti ama unutulmadı.
Ubeydullah Ahrar zamanı aşan bir gönül taşıdı. Bir çağın insanıydı ama çağlara yön verdi. Mekanlar değişti, hanlar yıkıldı ama onun bıraktığı izler gönüllerde kaldı. Yalnız hak uğruna yaşadı ve hak ile var oldu. Ve şimdi onun öğretileri ışık gibi dalga dalga yayılmakta. Bizlere düşen ise onun gibi olmaya çalışmak. İçten, adil, cömert ve hakka bağlı. Çünkü o öyle bir miras bıraktı ki adına sadece hikmetle yoğrulmuş bir ömür denilebilir.